Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve bihi nesta'in. Helal rızık kazanma, kolay rızık kazanma yolları. Genel başlığımız bu. Hepimizi ilgilendiren önemli, ciddi bir mesele. Hem dini bir mesele, hem içtimai bir mesele, toplumsal bir mesele. Çünkü rızık kazanma olmaksızın bir hayat yok. Ve hepimiz biliyoruz zaten daha küçük yaştan itibaren rızık kazanma ile ilgili telaşlar başlıyor. Özellikle günümüzde bu daha da ciddileşti. Evlatlarımızın işte meslek sahibi olması konusunda daha ilkokul birinci sınıftan neredeyse belki anaokulundan bu telaş başlıyor. Meslek edindirmek, geleceğini güvence altına almak adları altında böyle bir telaş başlıyor. İşte bu konuda dinimiz bize ne söylüyor? Hep de o konuya yönlendirmeye çalışıyoruz Müslüman kardeşlerimizi. Çünkü toplu, güncel hayat bizi alıp götürüyor. Nerelere alıp götürüyor? Toplum nereye gidiyorsa, medya nereye götürüyorsa, sloganlar, kamuoyu vesaire, algılar, bunlar değişik değişik ibareler nereye götürüyorsa dikkat etmezsek, salıversek kendimizi o yerlere kayıp gidiyoruz ve bambaşka bir toplum haline dönüşüyoruz ve kendimizin bile tanıyamayacağı, kendimizin bile kendimizden şikayet eder noktaya geleceği bir noktaya geliyoruz ki geldik maalesef. Çözümü toparlanmakta tabii ki. Çözümü dinimize, İslam'ımıza, şeriatımıza dönüp oraya bakıp tekrar oradan hareket etmekle olacak. Onun için bu konu üzerinde duruyoruz. Ve biz toplumsal olarak genelde kolay rızık kazanma yolları tarafını tercih etmeye çalışıyoruz. Kolay rızık, çok rızık, para nereden kazanılır, nereden elde edilir? Bunun üzerinde kafa yoruyoruz. Özellikle yeni yetişen nesil daha ziyade bunun üzerinde durmaya çalışıyor. Hem çok kazanmak gibi bir ciddi hırsı var, hem de fazla yorulmadan, zahmet etmeden Çabuk kazanmak gibi bir hırs var. Çünkü çok harcamaya yöneliyor. Aslında işte inanç olarak çok karmaşık bir inancın içerisindeyiz maalesef. İslam eğitimi işin başından aslında tane tane inanç eğitimi yaparak olgun bir mümin haline getirince bu işler çok karmakarışık hale gelmiyor. Ama işin başında bir yanlış düzenleme olunca arkası da çok karışık geliyor. Nedir? Tüketim toplumu haline geldik deniliyor ya. Yani şu anda dünyadaki yaşama amacı neredeyse ye, iç, harca, tüket. Yani ahiret için biriktir. Zaten birçok yerde kayboldu. Ama <laughs> dünya için de biriktir neredeyse, özellikle belli bir yaşa kadar bu düşünülmüyor. Öyle olunca temel amaç aslında çok harcamak. Mümkünse hiç kazanmadan harcayalım var. Hazır buluyorsak hazır bulalım harcayalım var. Yok, hazır <laughs> bulamıyorsak o zaman kestirmeden nasıl kazanırız düşüncesi var. Ha, bu kestirmeden kazanmak helalmiş, harammış çok düşünülmüyor. Yani şu anki böyle ciddi bir İslami eğitim almamış nesilde bu durum ya da kesimde bu durum ve maalesef bu çoğunluk hale gelmeye başladı. Yani Avrupa toplumu ve benzer bir toplum haline gelmeye başladık. İşte haberler geliyor. İnternet üzerinden şöyle yapılmış, falan falanı soymuş, dolandırmış gibi sözleri çok duymaya başlıyoruz. Bunun temeline indiğimiz zaman asıl problem neden kaynaklanıyor? İnanç eksikliğinden, dünyaya bakış yanlışlığından kaynaklanıyor. O da neymiş? Çok tüketmek. Alabildiğine tüketmek. Yemekle ilgili, giymekle ilgili, gezmekle ilgili, eğlenceyle ilgili neyse ki bunların hepsi de ciddi para tabii ki. Ve buna buna alışan bir kimse de doymaz artık. Dolayısıyla çok paraya ihtiyacı var. Çok paraya da dediğimiz gibi hazırdan bulursa hazırdan yiyecek. Hazırdan bulamazsa bu defa kestirmeden çabucacık nasıl buna ulaşacak? Bunun derdindeyiz şu anda. Ondan dolayı hani kolay rızık kazanmaya belki biraz oradan başladık, dikkatimizi çeksin diye. Hani derler ya, yok öyle şey. Kolay rızık kazanma diye bir şey yok. Zor kazanılır diye sözle belki söylenebilir. Hatta bazen şöyle tabir kullanılır. Günümüzde artık ekmek, eskiden aslanın ağzında da atasözü vardı ya hani. Ekmek aslanın ağzında. Yani kazanacağımız rızık aslanın ağzında gibi bir şey. O derece zor. Ama şimdi aslanın boğazına kaçtığı gibi bir atasözü kullanılır. Şimdi daha da zorlaştı deriz. Doğru, bir açıdan o da var tabii ki.
Yani rızık kazanma işte gittikçe zorlaşıyor da, ama onu daha önceki sohbetlerimizde biraz beyan ettik. Rızık kazanmayı aslında biz kendimiz zorlaştırıyoruz. Onu, işte onu çözmek için meseleye başladık. Helal rızık kazanmak demek aynı zamanda kolay rızık kazanmak demektir dedik. Özellikle bunu toplumsal bir inanç haline getirirsek hakikaten öyledir. Ama toplumsal inanç haline getiremez de sadece ben kendim helal yoldan kazanayım dersem ha, meşakkatimiz biraz olacak tabii ki. Lakin yine inanalım ki helal rızık kazanma çabasında olan kula Allah-u Teala yardım edecek. Peki biz bu güveni niye verdik? Helal kazanmak kolay rızık kazanmaktır diye güveni Rabbimiz yardım edeceği için verdik. Yoksa görüntüdeki görüntü, yani zahirde baktığımız görüntü hiç de öyle gözükmüyor. Birçok kere işte esnafla karşılaştığımız zaman, oturduğumuz zaman işleyişe baktığımızda İslam'a göre bazı yanlışlıklar gördüğümüz takdirde diyoruz ki bu caiz değil, şunu yapmamalısın, şuna dikkat etmelisin dediğimiz zaman tepki şu oluyor. O zaman diyor benim dükkanı kapatmam lazım. Benim bu işi yapmamam lazım. Ya da doğru dürüst müşteri gelmez o zaman gibi tepkilerle karşılaşıyoruz. Yani dediğin gibi yaparsan, ki dediğimizde şeriata göre, İslam'a göre yapılan bir alışverişten, rızık kazanmadan bahsediyoruz. Kimse gelmez diyor ve rızık kazanmak zorlaşır diyor. Tabii ki mesele sadece hani iki artı iki dört eder gibi ya da işte şekil değil, işin biz manevi boyutunun da önemli olduğunu burada vurgulamaya çalışacağız. Evet, görüntüde iş çok göz, zor gözükebilir ama Allah-u Teala kendi yolunda çabalayana mutlaka yardım eder. Kendi uğrunda çabalayana yardım eder. Helal rızık için çalışan da aslında aynı zamanda Allah yolunda çalışıyor demektir. Biz bunu ne olarak söyledik? Rızık kazanmak bir ibadettir cümlesiyle söyledik. Rızık kazanmak bir ibadettir. Helal rızık kazanmak tabii ki bir ibadettir dedik. İşte bundan dolayı da inanç çok önemli dedik işin başında. İnancın niye önemli olduğunu böyle vurgulamaya çalışıyoruz. Özellikle helal rızık kazanma yollarındaki tavsiye ettiğimiz iki maddeyi anlayamayan kardeşlerimizin sonraki gelenleri anlaması biraz zor.
Birinci madde neydi? Rızkın Allahu Teala tarafından verildiği, Allahu Teala tarafından yazıldığı ve garanti altına alındığına önce bir inanacağız dedik. Kefil, Allahu Teala'nın kefil olduğuna inanacağız. Bu madde temel madde. Bu ana madde. Bugün bunu kaybettiğimiz için çoğu kere İslami olarak alışveriş yapalım, İslami olarak meslek yapalım dediğimize karşı çıkılıyor, kabul edilmiyor. Temeli oturtamadığımızdan dolayı. İkinci olarak da rızık kazanmak bir ibadettir. Niye? Çünkü Rabbimiz emrediyor. İslam emrediyor. Kendimizin ve bakmakla yükümlü olduğumuz kimselerin maişetini, meskenini temin etmeyi İslam emrediyor. Onun emrettiği şeyi yapmak ibadet tabii ki. Buna da inanıyoruz. Ve bundan sonra üçüncü yolda mesleğe dikkat etmek demiştik. İki maddeden sonraki önemli madde meslek seçimi. Biraz önce hafif temas etmiştim. Küçük yaştan itibaren çocuklarımızın meslek seçimiyle ilgili çabalarımız var. Ve özellikle genel, özellikle de üniversiteye yönelik, okumaya yönelik bir telaş var. Yani mutlaka üniversite için çalışmalar yapılıyor. Ana okulundan başlanıyor. İlkokul, dershaneler, acayip farklı bir şekilde koşturmalar işin içerisine giriyor. Tabii her aile kendi bakışına, görüşüne göre ya da geçmişteki tecrübelerine göre, ne bileyim acı çektiyse o acıya göre ya da rahat ettiyse o rahata göre evladını yetiştirmeye çalışıyor. Kimisi uzmanlar nezaretinde yapıyor bunu. Kimisi kendi acı tecrübelerinde dayanarak yapıyor. Bu da ayrı bir inceleme konusu. Özellikle sadece geçmişle ilgili acı tecrübelerimizden kaynaklanan bir çocuk yönlendirmesi yanlış. Onu başta söyleyeyim. Ben yapmadım, bu yapsın. Bana yapılmadı, ben yapayım tarzında sadece buna dayanarak yapılan bir eğitim yanlış. Babam bana bunu yapmadı, örneğin ben evladıma yapacağım gibi. Sadece buna dayanarak bakın. Ya da ben okumadım, çocuğum okusun gibi. Bu yanlış. Bu doğru değil. Onun yerine eğitim yapılacaksa uzmanı ne diyor? Uzmanlar ne diyor bu konuda? Daha tecrübeli kimseler ne diyor bu konuda? Benim tecrübem var, tamam, tecrübem burada bir puan yapacak, etkileyecek. Ama bununla beraber arkadaşımın, komşumun bu konuda da bir tecrübesi vardır mutlaka. Danışacağım, istişare edeceğim. Bir de bu konuların uzmanları hakkında konuşacağım ve gerçekten hani evlatlarımız hakkında bir meslek seçimi yapacaksak böyle istişare ederek yapmak isabetli olacaktır. Ha, mecbur musun? Değilsin. Ya evlat benim evladım. Kim ne karışır da diyebilirsin. Mümkün. Ama o zaman da deneme yanılma dediğimiz Bir keşmekeşin çıkmazın içerisine gireriz. Ve bugün onu da yaşıyoruz. Birçok konuda böyle bir yanlışımız var. Toplum olarak da yanlışımız var. Bir şeyleri bir başka şeye tepki olarak yapıyoruz. Hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer atasözü misali. Doğru bir şey mi? Hayır, yoğurt soğuk artık, niye üfleyeceksin ki? Hani <laughs> bu biraz da hak verir mahiyette ama dikkatli incelendiği zaman tamam, o süt olduğu için ağzın yandı. E, yoğurdu niye üfleyesin ki diye bakabilirsin olaya. Benim dediğim de tam bu açıdan önemli. Ben şöyle olduğum için acı bir tecrübe yaşadım. Dolayısıyla çocuğuma aynısını yapmayacağım diyerek körü körüne öyle olması doğru değil. Belki çocuğunun senin gibi olduğu durum onun için daha iyi olacak belki. Tepkili değil. Dolayısıyla helal meslek seçimi, meslek seçimi konusu rızık kazanmada elbette ki çok önemli. Ve bunun seçiminde tek bir kafa, tek bir göz yetmez. Ve özellikle hani benim evladım, ben karar veririm. İş benim işim, kendim karar veririm saplantısından kurtulmak lazım. Bunun yerine biz bir toplum insanıyız. Biz bir sosyal varlığız. Aileyle içli dışlıyız. Akrabalarla içli dışlıyız. Komşularla içli dışlıyız. Ve bir de bizim dinimiz var bu konuda. Öyleyse hepsinin ortak bir görüşüyle bir meslek seçelim. Hem kendimize büyükler olarak bunu düşünmek lazım. Hem de çocuklara meslek seçiminde hani havuz diyorlar böyle şeylere, birikim diyorlar. Bilgi birikimini yaptıktan sonra tabii ki anne babanın görüşü olacak. Ama bununla beraber onu tanıyan başka insanlar var. Öğretmeniydi, hocasıydı, onun görüşü olacak. Daha sonra onun seçilecek branşı ile ilgili branş o konunun uzmanları olacak. Bununla beraber bir fetva alacağımız bir hoca olacak tabiri caizse. Hani devlet sisteminde de bazı şeyler öyle yapılıyor. Komisyonlar yapılıyor, biliyor musunuz? Yani bir mesele hakkında karar verilecekken komisyonlar e, tespit ediliyor. O meseleyle ilgili her alandan uzmanlar çağrılarak karar veriliyor ya. Bu isabetli, buna meşura deniliyor aslında İslam'da. Meşura demek uzmanların eşliğinde istişare etmek demek. Öyleyse istişare önemli. İstişaresiz karar vermemek lazım. Kendin meslek seçeceksin, kendin dükkan açacaksın, kendin meslek yapacaksın. Bunu mutlaka birileriyle İstişare etmek lazım. Ama istişareyi de herkese yapılan istişare istişare manasını gelmiyor. Önüne kime geldin soruyorsun. Bilgi topluyorsun. O çok da isabetli bir istişare olmaz. Onun yerine meşure denilen sistemi işletmek lazım. Uzmanlarına sormak. Gerek tecrübesiyle, gerek bilgisiyle o alana dahil olan kimselerle istişare ederek meslek seçimi helal kazanma açısından ve kolay kazanma açısından önemli bir adım olacaktır bakın. Şöyle baktığımız zaman bunu uygulayan biraz nadir görüyoruz. Öyle olunca da büyükler meslek seçmiş oluyorlar. Onun içerisinde yoğunlaşıyorlar ve birçok yanlışın, hatanın içiyle beraber karışmış bir vaziyete geliyorlar ve ayıklamak, düzeltmek zor hale geliyor. Ondan dolayı zorlaşıyor. Hani sürekli şikayet alındığından dolayı yani kolay değil, aileyi geçindirmek kolay değil, işte şu kadar çocuğa bakmak kolay değil gibi tekerlemelerle sürekli karşı karşıya geliyoruz. Hani eskiyle yeni kıyaslaması ne kadar doğru? Aslında her daim eskiye bakmak lazım. Geçmişe bakmak lazım. Aslında eski eskimeyendir, kadimdir normalde. Biz ona eski diye biz diyoruz. E şöyle hakikaten dönülüp bakıldığı zaman özellikle ellili yaşlardan sonrakilerin hayatlarına bakıldığı zaman bir aile yedi sekiz kişiden aşağı olmuyor, on kişiden aşağı olmuyor. Bir, o ailenin yaşadığı evler günümüzdeki evlerden küçüktü. O ailenin kazancı günümüzdeki ailenin kazancından çok çok daha azdı. Ama şu anda o zamandan daha geniş evlerimiz var. Ama o zamanki çocuktan daha az çocukla bile şikayet ediyoruz. Diyelim ki o zamanki ailede beş tane, altı tane, yedi tane çocuk varken o ailenin yaşadığı evden daha geniş bir evimiz var. Ama iki üç çocuktan fazlası gözümüzde büyüyor. altı yedi çocuklu ailenin kazancına baktığımız zaman, o zamanki kazancına baktığımız zaman bugünkü asgari ücret bile fazla. Hatta emekli maaşı bile belki, hani en düşük şu an emekli maaşı neredeyse geçinemeyeceğiz dediğimiz bir sızlandığımız mevzu var. Yani kazanana baktığımız zaman belki o kadar yok. Şu an ise ciddi manada birçok yerde maaş arttı. iki üç çocuk hala sıkıntı oldu misal. Niye bunlar? İşte bunların temeldeki hayata bakış açımızın yanlışlığından da kaynaklanıyor.
Adım adım rızkın Allah'ın verdiğine inanmak konusundaki zafiyetimiz, rızkın ibadet olduğu ile ilgili zafiyetimiz ve meslek seçimiyle ilgili yanlışlıklarımız. Yani buradaki adımlarımız, yanlışlıklarımız bizim işimizi gittikçe zorlaştırıyor ve sürekli şikayetçi bir halde tutuyor bizi. Böyle nereye kadar varacağız? Ve bir meseleyi de kökünden çözmeye de çok niyetimiz yok. Hep yüzeysel tadilatlar yapıyoruz. Bir şikayet var, o üst şikayeti kendi alanda düzeltmeye çalışarak bir başka yanlışa gidiyoruz bu defa. Ne yapıyoruz? Genelde daha çok kazanmak hep. Yani eksik kalıyorsa daha çok kazanmak. Daha çok harca, daha çok kazan. Daha çok harca, daha çok kazan. Çözüm bu değil halbuki. Çözümü geriden başlayarak halletmek lazım. Şimdi sohbetlerimizin ana konusu aslında bu ve bunu fırsat buldukça çok tekrar etmemiz gerekecek. Çünkü biz yanlış şeyler çok görüyoruz. Yanlış şeyler çok duyduğumuzdan dolayı yanlış şeyler bizim putumuz haline geliyor neredeyse. Çok kazanmadan olmaz. otuz binden aşağı kazansan geçinemezsin. Aç ölürsün. Hani şimdi açlık sınırı bir de şeyler tespit ediliyor ya artık. Ee, açlık sınırı, fakirlik sınırı falan tespit ediliyor. Gözümüz onlar o kadar büyütülüyor ki takıyoruz kafaya o rakamı. Onu elde etmek için ise artık beynimizi yiyoruz. Asıl yapmamız gerekeni unutup gidiyoruz. Ve çözüm olmuyor. O kadar kazanıyorsunuz yine yetmiyor ki. Bu defa daha fazla farklı yollar arıyorsunuz. Bu çıkmaz. Çözüm temele doğru gelip İslam'ın rızık kazanmadaki temel anlayışından başlayarak böyle yavaş yavaş belki bir anda toplumu değiştiremeyiz. Ama önce yani düşünceleri, inancı değiştirerek değiştireceğiz bunu. İnşallah devamını getireceğiz. Bu konuda meraklı olanlar gerekse bizim sohbetlerimizi öncesine bakabilirler ve daha geniş e, araştırma yapıp fikirlerimizi ve bakış açımızı değiştirmemiz gerektiğini söylüyoruz. Rabbim muvaffak kılsın. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Lillahi'l Fatiha.